Vereceğimiz görüntüler çok konuşulacak. Fox Haber aylardır gündemi sarsan Ergenekon iddianamesinde yer alan ama hiç kimsenin ispatlayamadığı bir ilişkinin dehşet veren görüntülerini ele geçirdi. Şimdi 8 yıl geriye Uşak cezaevindeki kanlı isyanın yaşandığı o günlere gidelim ve Türkiye'nin çok karanlık bir döneminin sayfalarını Fox Haber editörü Ercan Gün'ün özel haberiyle aralayalım.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum. Veli Abi'ye, Veli Küçük'e,
İşte sadece ve sadece Fox Haber'in ele geçirdiği Ergenekon iddianamesindeki şok görüntüler.
Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Veli Abi'ye, Veli Küçük'e,
Kanlı isyanın altından karanlık ilişkiler çıktı. Çete lideri Sabancı suikastinin failini ben öldürdüm diyor, kardeşi devlet için mermi sıktık diyor. Devlet zannettikleri kişi ise çok tanıdık bir isim. Bu kişi Ergenekon davasının kilit ismi emekli Tuğgeneral Veli Küçük'ten başkası değil.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum. Veli Abi'ye, Veli Küçük'e,
Fox Haber, Ergenekon iddianamesinde yer alan kimsenin görmediği, kimsenin bilmediği itirafları gerçek görüntüleriyle yayınlıyor. Şimdi sıkı durun. Fox ekranlarında tarihin karanlık sayfalarına tanık oluyorsunuz.
Denize kaçamaz bir daha, mermi manyağı yaparım onu.
Bu görüntüler tam 8 yıl öncesine ait. Kanlı isyan sırasında gelen tarihi itirafları o günden bugüne kimse bilmedi, kimse görmedi. Ta ki Ergenekon iddianamesi ortaya çıkana kadar.
Soruşturma sırasında Cumhuriyet Başsavcılığımıza gelen ihbar mektubu içerisindeki CD'deki görüntülerde Nuri ve Vedat Ergin'in Mustafa Duyar'ın öldürülmesi olayını Veli Küçük'ün azmettirdiği yönünde ifadelerin yer aldığı görülmüştür. Hatta Nuri ve Vedat Ergin kardeşlerin Mustafa Duyar'ın öldürülmesi olayını devlet adına gerçekleştirdikleri zannettikleri anlaşılmaktadır.
Bu satırlar iddianamede yer aldı ama görüntüleri yalnızca Fox Haber ele geçirdi.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum.
Türkiye güne kanlı bir isyan haberiyle uyandı. Çete lideri Nuri Ergin ve kardeşi Vedat Ergin yaklaşık 200 adamıyla birlikte cezaevini kan gölüne çevirdi.
118 kişinin rehin alındığı, insanların diri diri yakılıp gözlerinin oyulduğu olaylarda 5 kişi öldürüldü. İşte o dakikalar. İçeride kan gövdeyi götürürken çete lideri Nuri Ergin önce pencereye çıkıyor ve tarihi bir itirafta bulunuyor.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum.
Üç el ateş ettim. Ardından iki el Haluk Görgün'e ateş ettim. Kendisini yere attı.
Nuriş lakaplı Nuri Ergin'in devlet bana öldürttü dediği Mustafa Duyar, Sabancı suikastinin faili. Ardından elinde bir tabancayla kardeşi Vedat Ergin çıkıyor pencereye. Yanında yüzlerini maskelerle kapatmış adamları var. Devlet için kurşun sıktık diyor ve devlet zannettiği kişinin kim olduğunu açıklıyor.
Veli Abi'ye ara. Veli Küçük'ü ara. Bizi sor. Başka bir şey söyle. Allah'a emanet olun.
Bu sözlerin ardından katliam yeniden başlıyor. Ergin kardeşler ve adamları iç çamaşırlarına kadar soydukları bir mahkumu pencereden aşağı atıyor. Birkaç dakika sonra pencereye bir başka mahkum çıkartılıyor. Biraz önce aşağı atılan mahkum ona göre çok şanslı. Çünkü bu kişi aşağı atılmadan önce göğsüne 5-6 bıçak darbesi alıyor. Haberciler yaşanan vahşetin çok kısıtlı bir bölümünü cezaevinin dışından görüntüleyebilmişti. Ama anlaşıldı ki olaylar sırasında içeriden de görüntü alınmıştı. 8 yıl boyunca gizli kalan gerçekler iddianamede saniye saniye anlatıldı.
8. saniyeden sonra Nuri Ergin'in kiremit renkli bir binanın penceresinden çıkarak sağ elini yukarı doğru kaldırıp işaret parmağını sallayarak bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü, ben öldürttüm, şimdi canlı söylüyorum dedikten sonra görüntünün sona erdiği, 1. dakika 06. saniyesinde Vedat Ergin'in göründüğü, görüntüde bak bak diye birine seslendikten sonra Veli abiyi ara, Veli Küçük'ü ara, bizi sor, başka bir şey söylemiyorum, Allah'a emanet olun.
Nuri Ergin'in söylediği gibi olay yıllar öncesine Sabancı suikastine kadar uzanıyor. Şimdi o süreci hatırlayalım. Takvimler bu kez 9 Ocak 1996'yı gösteriyor. Sakıp Sabancı'nın kardeşi Özdemir Sabancı ve iki holding çalışanı Türkiye'nin en iyi korunan binalarından birinde Sabancı Center'da silahlı saldırı sonucu öldürüldü. Olayı terör örgütü DHKPC üstlendi.
Silahımı çekiyorum. Mermi ağzındaydı. Emniyeti de açıktı ayrıca. Sonra doğrultuyorum. Üç el ateş ettim. Ardından iki el Haluk Görgün'e ateş ettim. Kendisini yere attı ancak.
Suikaste tetiği çeken Mustafa Duyar bir yıl sonra sürpriz bir şekilde teslim oldu ve Afyon cezaevine konuldu. Ergin kardeşler de bir süre sonra adamlarıyla birlikte aynı cezaevine nakledildi. Yine bir isyan çıktı. 15 Şubat 1999 günü Sabancı'nın katili Duyar öldürüldü. Aynı odada kaldığı dolandırıcı Selçuk Parsa'dan ağır yaralandı.
Ergin kardeşler isyanın ardından önce Kartal sonra da Uşak cezaevine nakledildi. O günlerde yeraltı dünyasının bir diğer ünlü ismi Alaaddin Çakıcı ile kavgalıydılar. Uşak cezaevine Çakıcı'nın adamları gönderilince öldürülme korkusuyla bir kez daha isyan çıkarttılar.
Denize kaçamaz bir daha, mermi manyağı yaparım onu.
Değil. Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum. Beni bak. Veli abi ara. Beni küçüğü ara. Beni sor. Başka bir şey söyle. Allah'a emanet olun.
Ergin kardeşler öldürüleceklerini düşündükleri için mi bu itiraflarda bulundu bilinmez ama Ergenekon savcıları bu sözleri ciddiye aldı.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm.
Sabancı'yı öldüren DHKPC terör örgütü, Tetikçiyi öldürenlerse Nuriş çetesiydi.
Şimdi canlı.
Ve savcılar iki olayı bir araya getirenin davanın kilit ismi emekli Tuğgeneral Veli Küçük olduğuna kanaat getirdiler.
Nurişler çetesinin Mustafa Duyar'ı öldürmek için haklı bir nedenlerinin olmadığı, aldıkları talimat gereği bu eylemi gerçekleştirdikleri cezaevi isyanındaki görüntülerden de Mustafa Duyar'ın öldürülmesi olayını Veli Küçük'ün talimatıyla yaptıkları eylemin Duyar'ın konuşmasını önlemek için yapıldığı, dolayısıyla eylemi planlayan ve azmettirici olduğu anlaşılan Veli Küçük'ün hem DHKPC terör örgütü hem de Nurişler çetesi ile koordinasyonu sağladığı anlaşılmaktadır.
İddialar, itiraflar böyle. Ortada iki cinayet var, birbirinden karanlık ilişkiler var. Son sözü ise yine yargı söyleyecek.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum. Beni bak. Veli abi ara. Beni küçüğü ara. Beni sor. Başka bir şey söyle.
Sevgili seyirciler,